Sevgili dostlar, Technopat'tan hepinize selamlar. Ben Berkan. Bugün yanımda görmüş olduğunuz Asustor markasının Lockerstor 4 AS6604T NAS cihazını inceleyeceğiz. Öncelikle Asustor dediğinizde belki aklınızda hani bir kafa karışıklığı oluşmuş olabilir. Çünkü tanıdık bir isim. ASUS markasının 2011 yılında kurmuş olduğu bir depolama birimi markası aslında. Yani ASUS'un çatısı altında kurulmuş. O yüzden ismi benziyor. Zaten ASUS ve Store isimlerinin bir araya getirerek oluşturulduğu bir marka ismi bu arkadaşlar. O yüzden tanıdık, bildiğimiz bir marka diyebiliriz aslında Asustor için. Bilmeyenler açısından söylüyorum. Elbette ki 2011 yılından beri piyasada oldukları için de NAS cihazları ve genel olarak server bazlı cihazlarla ilgilenenler Asustor'u muhakkak duymuşlardır. Lockerstor 4 de aslında çok uzun zamandır piyasada olan bir modelin tabii ki yenilenmiş varyasyonu AS6604T modeli. Şu anda inceleyeceğimiz model. Piyasada bu modelden, yani Asustor'un ürün gamı içerisinde aslında iki tane var. Bir tanesi USB 3.1 Gen 2 arayüzünü destekleyen USB portlarıyla donatılmış ve 4 tane PCIe yuvası olan model. Bizim incelediğimiz modelde ise 2 PCIe yuvası bulunan NVMe SSD, bunlardan söz edeceğiz. USB portları da 3.1 Gen 1 arayüzünde. AS6604T'yi tasarım ve malzeme kalitesi bakımından ele aldığımızda piyasadaki muadillerine kıyasla çok daha fazla metal ve sağlam plastik malzemenin kullanıldığını görüyoruz. Örnek vermek gerekirse disk tepsileri metalden üretilmiş ki bu durum hem sağlamlık hem de takacağınız disklerin serin çalışması bakımından önemli bir detay. Öte yandan cihazın ön yüzünde bazı bilgilere ve ayarlara ulaşmanızı sağlayan bir bilgi ekranı yer alıyor. Bu ekran sayesinde cihazı ağa bağladığınız anda hangi IP üzerinden çalıştığını görebiliyorsunuz. Böylece IP adresini öğrenmek için başka yöntemlere gerek kalmadan cihazın web arayüzüne hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca söz konusu bu bilgi ekranının hemen yanında 4 tane düğme görüyoruz. Bu 4 düğme sayesinde bu ekranı kontrol edebiliyoruz. Burada bir parantez açıp ürünün boyutlarından da bahsetmek gerek. Zira oldukça göz dolduran bu küçük bilgisayar 18.5 santim yüksekliğinde, 17 santim genişliğinde ve önden arkaya 23 santim uzunluğa sahip. Ve disksiz ağırlığı ise yalnızca 2.96 kilogram. Tabii ki taktığınız disk sayısı ve yapısına göre bu ağırlık değişkenlik gösterecektir. Lockerstor 4 adından da anlaşılacağı üzere 4 adet sürücü tepsisiyle geliyor. Ve bu tepsileri kolayca kendi basit mekanizmaları sayesinde çıkarıp takabiliyorsunuz. Hatta o kadar kolay çıkarıp takabiliyorsunuz ki arkadaşlar, bazen yanlışlıkla hani eliniz bastığında hemen çıkmasın diye burada bir kilit sistemi kullanılmış. Bu kilit sistemi sayesinde yanlışlıkla çıkarmalarında önüne geçebiliyorsunuz. Yani bir kere disketi taktıktan sonra kilitleyebilirsiniz.
Bu noktada ürünün hot swap özelliğine sahip olduğunu söylemek gerek. Yani disklerinizi NAS cihazınızı kapatmanıza gerek kalmadan çıkarıp takabiliyorsunuz. Cihazın ön yüzünde yer alan unsurlar yalnızca bunlarla sınırlı değil. Sol tarafta güç butonu ve aşağısında bir adet USB giriş yer alıyor. Ayrıca NAS'ın çalışma durumu ile ilgili bizlere bilgi veren ışıklar da yine ön tarafta yerlerini almış durumda. Ön yüzde yer alan USB girişi USB 3.2 Gen 1 arayüzünü destekliyor. Bu sayede ister harici diskinize isterseniz de bir USB flash belleğe hızlıca kopyalama yapabiliyorsunuz. Bu USB giriş hemen etrafında bir aslında buton. Hem buton hem USB giriş. Bu buton sayesinde dediğim gibi bir USB flash belleğe veya harici diskinize verileri aktarabilirsiniz veya tam tersini de yapabiliyorsunuz. Yani bu USB flash bellekteki veya harici diskteki verileri anında NAS'a aktarabiliyorsunuz. Bunu ayarlamanız için tabii ki cihazın kendi arayüzünden bu tuşun nasıl davranması gerektiğini seçmeniz gerekiyor. Yani küçük bir kurulum yapmanız gerekiyor. İsterseniz bu tuşu işlevsiz de bırakabilirsiniz. Sadece USB yuvası olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Kısacası buraya bir USB giriş konumlandırılmış olması NAS'la kolay dosya aktarım açısından önemli bir detay. Ürünün arka tarafını çevirdiğimizde ise birçok bağlantı noktasıyla karşılaşıyoruz. Bunlara yakından baktığımızda sırasıyla bir adet HDMI, 2 adet yine 3.2 Gen 1 arayüzünde USB portu, 2 adet 2.5 gigabit hızlarını sunan Ethernet girişleri, güç girişi ve Kensington kilidinin yer aldığını görüyoruz. Buradaki HDMI girişiyle ne yapacağız diye soranlarınız olabilir. Zira günümüzde NAS cihazları eskiye nazaran çok daha fonksiyonel özelliklerle birlikte geliyor. İşte bunlardan birisi de Asustor Lockerstor 4'ü Linux tabanlı bir işletim sistemiyle birlikte adeta bir PC gibi kullanabiliyorsunuz. Bu sayede arkada yer alan bu HDMI'ye monitör, iki USB bağlantı noktasına da klavye ve fare bağlayabilirsiniz. Tabii USB bağlantısı söz konusu olduğunda seçenekler bununla da sınırlı değil. Yani bir bilgisayar haline getiriyoruz. Öte yandan isterseniz çeşitli mesela Wi-Fi, USB'den çalışan Wi-Fi dongle'ları da takabilirsiniz bu USB girişe. Böylece kendi üzerinde bulunmayan Wi-Fi seçeneğini de harici şekilde eklemiş olursunuz. Yani buradaki USB girişleri, işte HDMI çıkışının yer alması kullanım seçeneklerini bir hayli genişletiyor. Bahsettiğim gibi aslında burada NAS cihazından çok öte küçük bir bilgisayarla karşı karşıyayız arkadaşlar. Linux kurulumu yapmak için bu arada bunu tabii belirtmek gerekiyor. Kendi işletim sistemi bulunan bir cihaz her şeyden önemlisi. Kendi içindeki sistem ADM kısaltmasıyla, yani Asustor Data Master ismiyle geliyor. Bu direkt NAS'la ilgili ayarlamaları yapabileceğiniz, işte çeşitli uygulamaları kurabileceğiniz bir arayüz. Ama bunun ötesinde işte o HDMI çıkışından görüntü aldığınızda bir bilgisayar gibi kullanabilmeniz adına Linux tabanlı bir uygulama kurmanız gerekiyor. Bunun hepsi bu ADM Yazılımı içerisinde uygulamalar içinde seçenek olarak sunulmuş. Yani kurulum yaptıktan sonra nasıl kullanmak istediğiniz tamamen size bırakılmış. İki tane 2.5 gigabit LAN girişinden söz ettik, Ethernet girişinden söz ettik. Tabii iki tane niye var ve niye 2.5 gigabit tercih edilmiş? Şimdi zaten bu cihazın teorik hızları arkadaşlar maksimumda 600 MB sınırlarında. Bunu da Link Aggregation, yani iki Ethernet bağlantısında tek bir kanal haline getirip kullandığınızda ulaşabileceğiniz hızlar. 2.5 gigabit'ten alabileceğiniz ortalama zaten 300 MB'tır. Bu da zaten sıradan bir hard diskin çoğu zaman ulaşamayacağı bir hız. Peki bu hızlara nasıl ulaşabilirsiniz? Bahsettik zaten bu disk tepsilerine isterseniz 2.5 inç boyutunda diskleri takabiliyorsunuz. Yani bu normal hard disk de olabilir ama SSD de takabiliyorsunuz. SSD'ler biliyorsunuz günümüzde 500 MB saniye okuma hızlarına ulaşabiliyor, okuma yazma hızlarına. Haliyle bu bağlantı, bu arayüz üzerinden, yani 2.5'luk Ethernet üzerinden de bu hızları görebilmeniz mümkün. Link Aggregation'la da bunun üstüne çıkabilmeniz mümkün. RAID seçenekleri sonuçta söz konusu. Eğer iki SSD'yi RAID şeklinde kullanırsanız tabii ki hızları yükseltmiş olursunuz iki kat. Bu bir seçenek, yani bunlar bir seçenek. Ancak daha da ötesinde bu cihazın içerisinde yer alan PCIe yuvalarına NVMe SSD takarak ister ön bellek şeklinde kullanabilirsiniz bu NVMe diskleri, isterseniz de depolama birimi olarak kullanabiliyorsunuz ki piyasadaki muadil ürünlerde sadece ön bellek kurulumu genelde izin veriliyor. Ama Asustor burada işi bir adım öteye götürmüş ve NVMe kurulumu, yani NVMe'leri bir depolama birimi gibi kullanmanızı da sağlayacak şekilde imkan vermiş. Zaten üzerinde yer alan USB 3.2 Gen 1 arayüzü de yine, yani USB ile bağladığınızda bir bilgisayarınıza veya harici bir depolama birimine alabileceğiniz maksimum hızlar yine 500-600 MB dolaylarında. Çünkü bu USB arayüzün sunduğu hızlar bu şekilde arkadaşlar. Yani cihazın teorik limitlerinin bu olduğunu, tabii ki sizin yapacağınız kurulumla her şeyin değişkenlik gösterebileceğini de belirterek söylemek gerekiyor. Yine arka kısma konumlandırılmış 12 santim çapındaki fan içerideki havayı dışarı atacak şekilde çalışıyor ve sıcaklıkları makul düzeylerde tutmayı başarıyor. Gelin şimdi AS6604T'nin kapağını açıp içerideki donanımlara yakından bakalım. NAS kutumuzun 4'te 3'ünü çevreleyen metal kapak, arka tarafta yer alan vidaların sökülmesiyle beraber kolayca çıkarılabiliyor. Böylece sistemin içerisinde yer alan PCI bağlantı noktasına da kolayca erişebiliyorsunuz. Belki bu kapak birazcık daha kolay şekilde açılabilir, tasarlanabilirdi. Yani vidaları söküyorsunuz, işte ittiriyorsunuz, tekrar takarken yine belki takması hatta daha bile zor denebilir. Ama şöyle bir şey var. Bu PCI yuvalarını hani bir kere SSD'nizi taktıktan sonra tekrar muhtemelen bu kapağı açmayacaksınız. Dedik ya burada küçük bir bilgisayar var. Sadece aslında bu kapağı açtığınızda erişeceğiniz şey NVMe yuvaları değil. Burada cihazın içerisinde yer alan DDR4 arayüzünü kullanan 2400 MHz hızlarda çalıştığını belirtmiş Asustor.
4 GB'lık bir RAM var kendi içerisinde ve bu RAM'ler bildiğimiz SODIMM formatında, yani sıradan bir notebook içerisinde yer alan RAM'lerle aynı formatta. Kapağı açtığınızda hemen orada siyah bir folyo var. O folyonun altında da ikinci RAM yuvasını görüyorsunuz. Yani o biraz gizlenmiş böyle. Dikkat çekilmesi gereken bir nokta olduğu için söylüyorum. Diğer RAM zaten onu rahatlıkla görebileceğiniz bir noktada ama diğeri işte o folyoyu kaldırmadan görmüyorsunuz. Hani gözden kaçabilir. Buraya bir SODIMM formatında RAM ekleyerek RAM miktarınızı artırabilirsiniz. Aynı zamanda dual channel imkanından da faydalanabilirsiniz. Biliyorsunuz single channel RAM'ler dual channel'a göre daha yavaş çalışacaklardır. Haliyle dual channel imkanı yanında tabii ki ön bellek, yani RAM miktarınızı da arttırmış oluyorsunuz. Bu RAM miktarı tabii size depolama biriminizin hızı anlamında değil ama NAS'ın kendi arayüzünü, uygulamalarını falan kullanırken özellikle ve küçük bir PC olduğundan söz ediyoruz sürekli, işte Linux ara birimini kullandığınızda, yani Linux olarak bir bilgisayar olarak kullandığınızda geri dönecek bir fayda. Yani buradaki asıl amaç aslında bu. Buradaki RAM miktarını artırmak isteyebilirsiniz bu sebeple. Ama onun dışında kendi içerisinde gelen 4 GB RAM'le de gayet ideal bir kullanım sunduğunu söylememiz gerekiyor. Kısacası bu kapağı bir kere açtıktan sonra ister RAM'i değiştirin, ister NVMe'lerinizi takın. Daha sonra bir daha açmanız çok gerekmeyecektir. Haliyle de böyle bir tasarım tercihinde bulunulmuş. Yani çok zor değil ama bir tık külfetli olduğunu söylemek lazım. 4 GB RAM var, işte NVMe takabiliyoruz, Linux kuruyoruz. Burada bir bilgisayarla karşı karşıyayız. Bu bilgisayarın içerisinde nasıl bir işlemci var? Intel'in Celeron işlemcisi yer alıyor arkadaşlar. Tam modeli de J4125 modeli. 4 çekirdekli bir işlemci. 2.0 GHz temel frekans, 2.7 GHz'e kadar da Turbo Boost'la çalışabilen bir işlemci. Yani basbayağı 4 çekirdekli bir işlemcisi var. HDMI çıkışından 4K 60 FPS görüntü çıktısı alabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani karşınızda bayağı hani güçlü çalışan bir sistem var. Hani benim deneyimlerimde tabii ki 4 GB RAM'i işte single channel kullanılıyor. Biraz oradan kaynaklanan. Biraz da zaten genel kullanım amacı medyalarınıza, işte disk içerisinde yer alan resimlerinize vesaire dosyalarınıza ulaşma odaklı olduğu için tabii süper akıcı değil. Çünkü burada arkadaşlar bir bilgisayardan söz ettiğinizde içerisinde kurabileceğiniz uygulamalarla seçenekler bir hayli geniş. Yani bir Firefox kurup bildiğiniz internette dahi gezinti yapabiliyorsunuz. Gerek portal arayüzü üzerinden gerekse de Linux kurulumuyla birçok ihtimal sunulmuş durumda. Haliyle bir multimedya cihazı olarak da kurabiliyorsunuz bunu. Yani sadece işte ben bunu bir evin köşesine koyayım, işte televizyondan NAS cihazına bağlanarak oradaki medyalarıma ulaşayım, kolayca film izleyeyim filan diyebiliyorsunuz. Zaten Asustor bu ürünü özellikle bu yönleriyle ön plana koymak istiyor. Üçüncü parti uygulamalar sayesinde yayın platformunuz, yani kendi kişisel yayın platformunuzu oluşturabilirsiniz. İşte Plex gibi çeşitli üçüncü parti uygulamaları destekliyor. Bunlar sayesinde desteklenmeyen kodekleri desteklenebilir hale çevirebiliyorsunuz anlık olarak NAS'ın içerisinde. Yani bu uygulamalar sayesinde. Yani uygulama çeşitliliği bu anlamda çok fazla.
Tabii bütün bunları yaparken sadece arayüze ulaşmak zorunda değilsiniz. Telefondan da seçenekler, yani telefondan kontrol seçeneği bir hayli geniş tutulmuş. Asustor yazdığınız zaman işte kullandığınız işte Android olabilir veya Apple olabilir. Asustor yazdığınız zaman uygulama mağazasında bir sürü seçenek karşınıza geliyor. Bunu bu NAS'la kullanabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar AI Master adındaki uygulama. AI Master sayesinde AS6604T'nin içine ulaşabiliyorsunuz. Yani arayüzüne ulaşabiliyorsunuz ve çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Zaten bilgisayarınız üzerinden bağlanırken de eğer isterseniz bir uygulama kurabilirsiniz. Onun da adı Asustor Control Center. Şimdi iki taraftan da, yani telefon ve bilgisayar üzerinden kolayca kontrol edebileceğiniz bir arayüze sahip. Bu arayüz tabii ki temel anlamda, yani sizin işte dosyalarınıza ulaşmanızı, bunlarla ilgili çeşitli ayarlamalar yapmanızı ve özellikle mesela yine aranan ve öğrenmek isteyebileceğiniz özelliklerden biri de kullanıcı ekleme çıkarma kısmı. Bu cihaz ilk kurulum yapıldığında klasiktir. Admin kullanıcısıyla bağlanabiliyorsunuz. Şifresi de yine admin arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Tabii siz bu kullanıcıyı değiştiriyorsunuz, değiştirebilirsiniz ve yeni kullanıcılar ekleyebilirsiniz. Buradaki kullanıcılara verebileceğiniz yetkilendirme gerçekten neredeyse sınırsız. Yani hangi dosyaları hangi kullanıcı okuyabilsin, yazabilsin, değiştirebilsin, ne kadarını görsün, ne kadarını görmesin, bütün bu ayarlamaları tabii ki yapabiliyorsunuz. Bu özellikle orta ölçekli, yani tabii Asustor'un söylediği kadarıyla bence büyük ölçekli şirketlerin merkez ofislerinde hani işte 100-150 kişinin üzerinde de olsanız kullanabileceğiniz kadar iyi bir NAS cihazı bu. Ama ASUS özellikle hani ev kullanıcılarından orta ölçekli şirketlere kadar daha çok öneriyor Lockerstor 4'ü. Daha büyük şirketler için, daha kalabalık yerler için diğer modelleri yönlendiriyor ama bence birçok anlamda işinizi görebilir Lockerstor 4'te. İşte mesela diyelim ki iki departman, bunların ortak görmesi gereken dosyalar var. Ancak departmanlardan birinin sadece onun ilgilendiren dosyalar da var. İşte her kullanıcı, her departman kendi dosyalarına, kendi klasörlerine yetkilendirme yoluyla ulaştırılabiliyor. Bu tarz cihazların farklılaştığı ve özellikle şirketler için önemli hale gelen noktası da belki bu. O anlamda kullanıcı hani yetkilendirmesi anlamında gerek arayüzün kolaylığı gerekse de imkan açısından oldukça geniş olduğunu söyleyebiliriz. Ürünü ilk açtığımızda kolayca işte ister telefon üzerinden AI Master, ister bilgisayar üzerinden kurabiliyorsunuz. Burada size soruyor, diskler takılıysa eğer bu disklerle nasıl bir kurulum yapmak istiyorsunuz? RAID 0, RAID 1, RAID 6, hatta JBOD imkanı bile sunulmuş. Yani Just a Bunch of Disk. Bütün diskleri tek bir depolama birimi olarak yani gösterebilirsiniz. Tabii burada size arayüz kolaylık sağlıyor. Hangi düzende, yani hangi RAID düzeninde güvenlik oranının ne düzeyde olduğunu, yani kaç diskin tehlike altında olduğunu, kaç diskin tolere edilebileceğini filan hepsini size anlatıyor. Kurulumu inanılmaz kolay, çok basit. Hani NAS cihazlarıyla çok haşır neşir olmamış biri için bile bu arayüzden kolaylıkla kurulum yapabilir. İstediğiniz kendi kullanım şemanıza göre RAID düzeni kurabilirsiniz. Bu arayüzün aynı zamanda Türkçe olduğunu da, yani Türkçe seçeneğinin olduğunu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi ev kullanıcıları için özellikle mesela avantajlarından biri kendi küçük bulut sisteminizi oluşturabiliyorsunuz. Diyelim ki telefonunuz, yani bu cihaz telefonunuzun Google Drive ile eşlenik çalışabiliyor arkadaşlar. Yani Google Drive'a attıklarınızı, hani telefonumuz otomatik eğer açıksa senkron özelliği Google Drive'a fotoğraflarımızı atıyor filan, videolarımızı atıyor. İsterseniz bu cihaza Google Drive'la eşleştirip hesabınızla aynı zamanda buraya atmasını da sağlayabiliyorsunuz. Yani iki tarafa birden yedekleme almış oluyorsunuz. Google Drive tarafında depolamanız dolar, belki orayı kullanmaktan vazgeçersiniz bir noktada veya verilerinize ulaşamaz hale gelirsiniz. Yedek aynı zamanda buraya bir yedek almış olursunuz. Böyle bir durum söz konusu. Tabii işte burada seçenek bayağı geniş. Dropbox'ından tutun da OneDrive'a kadar birçok yine başka bulut sistemiyle eşlenik çalışabiliyor. Öte yandan Lockerstor 4 dosya güvenliği açısından da bir hayli iddialı. Cihazın kendi arayüzünden sorumlu bir antivirüs yazılımı kurabildiğiniz gibi dışarıdan gelecek saldırılara karşı da en güncel şifreleme yöntemleri kullanılmış. Ayrıca siz ofiste veya evinizde değilken NAS cihazınızın açık kalmasını istemiyorsanız arayüzden yoğun saat ve günleri ayarlamanız mümkün. Böylece hem verilerinizin hangi zamanlarda yedekleneceğini belirleyebilir hem de veri güvenliğini artırmış olursunuz. Ayrıca enerji tasarrufu sağlaması da cabası. Tabii bu noktada AS6604T'nin Wake on LAN özelliği olduğunu, böylece siz uzaktayken bile verilerinize erişmek isterseniz sistemi uyandırabileceğinizi belirtelim. Benim en çok sevdiğim uygulamalardan biri de mesela yine uygulama mağazasında yer alan Torrent uygulaması. Bu uygulama sayesinde bilgisayarınızı açmaya gerek kalmadan Torrent'ten çeşitli indirmeler yapabiliyorsunuz. Telefon üzerinden bu indirmeleri kontrol edebiliyorsunuz. Yeni indirmeler ekleyebiliyorsunuz. Yani kısacası bilgisayarınızı hiç açmadan torrent üzerinden akış sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta küçük bir server gibi çalıştırabilirsiniz. Yani başkalarına dosya paylaşabildiğiniz için bu NAS cihazıyla aslında siz bile bir torrent server haline gelebilirsiniz. Başka insanlara fotoğraflarınızı filan paylaşabilirsiniz veya dosyalarınızı. Bu anlamda yine işletmeler için de tabii ki avantaj sağlıyor. Mesela bir fotoğrafçı olduğunuzu, bir fotoğrafçı dükkanınız olduğunu varsayalım ve müşterilerinize de o fotoğrafları göstermek istiyorsunuz. Bu cihazda süreli link verme imkanı söz konusu. Yani FTP server yarattınız. O server üzerinden de başkalarına link atıyorsunuz. Bu linke süre veriyorsunuz. O süre dahilinde karşı taraftaki kullanıcı o dosyalara ulaşabiliyor. Süre tamamlandığında link iptal olmuş oluyor. Haliyle özellikle işletmeler, bu tarz işletmeler için de kullanım seçenekleri bir hayli geniş arkadaşlar. Tüm bu özelliklerin yanında Asustor bir adım öteye geçmiş. Bir de güvenlik kamerası desteği sunmuş. Yani uygulama mağazası o kadar geniş ki arkadaşlar. Yani birçok şeyi kurabiliyorsunuz. İşte Torrent'ten bahsettik, Firefox kurabiliyorsunuz, internete girebiliyorsunuz filan. Gerçekten uzun uzadıya inceleyebileceğiniz bir uygulama mağazası var. Yani ADM bu arayüzünün kendi işletim sisteminden söz ediyorum. Haliyle bunların arasında 4 tane ücretsiz kamera programı yer alıyor. İşletmenizin güvenlik kameralarını, tabii bu bir sonuçta NAS cihazı kayıt alabiliyor. İçerisindeki diskler buna göre tasarlanmış, sürekli çalışmaya uygun şekilde. Eğer isterseniz siz tamamen bunu da bir kamera depolama birimi haline getirebilirsiniz. Kamera kaydı alan bir birim haline de getirebilirsiniz. İsterseniz ama sadece disklerden bir kısmını bunun içinde ayırabilirsiniz. Kısacası bu NAS cihazıyla birlikte güvenlik kameralarınızı da kayıt altına alabiliyorsunuz. Dediğim gibi Asustor mağazasının, yani ADM mağazasının içerisinde 4 adet ücretsiz bunun için sunulmuş uygulama mevcut. Şimdi evinizde bir multimedya cihazıymış gibi kullanabilirsiniz dedik. Şimdi kendi arayüzü olan çeşitli üçüncü parti uygulamalar var bunun için. Bunlardan bir tanesi Sounds Good, işte Photo Gallery 3, AI Photo 3 veya Looks Good gibi fotoğraf, müzik, video medyalarınızı bir multimedya arayüzü portalı gibi, yani kendi küçük Netflix'iniz gibi düşünün arkadaşlar, kullanabiliyorsunuz. Televizyonunuzdan işte misafirlerinizle hızlıca bu medyalara ulaşmanızı sağlayan arayüzler veya kendiniz de kullanabilirsiniz. Burada işte eklenen filmler, diyelim ki bir film arşiviniz var. Bu uygulamalar o filmle ilgili adeta IMDb'den bilgi çekercesine, yani sanki IMDb'den izleyecekmişsiniz, film seçecekmişsiniz gibi, işte filmin afişi, hangi yıl çekildiği gibi detayları gösterecek kadar çeşitli seçenekler sunan uygulamalar bunlar. Bunun ötesinde uzaktan kumanda özelliği bulunan bir uygulaması yer alıyor telefonda. İşte bu telefon üzerinden fotoğraflarınıza ayrıca ulaşmanızı sağlayan uygulamalar var. Aslında uygulama çeşitliliği burada belki bir tık eleştirilebilir. Çünkü telefon tarafında çok kafa karıştırıcı. Yani tek bir uygulama altından ulaşacağınız seçenekler değil, her bir özellik için ayrı ayrı indirmeniz gereken uygulamalar sunulmuş. Bu birazcık kafa karıştırıyor. Aynı şekilde arayüzden indireceğiniz tonlarca uygulama var. Birçoğuna çok aşina değilseniz yeni tanışıyorsunuz. İşte nedir, ne için kullanılır, hani bana ne lazım olur dediğinizde biraz yol gösterici olmuyor. Biraz da kafa karıştırıcı. Yani çok fazla çeşit var. Hangi uygulamayı indireyim, hangisi benim için yararlı olur? Bu anlamda bir tık belki eleştirilebilir. Yani uygulama çeşitliliğinin tamam çok olması güzel ama bunların hani ne kadar kullanıcı dostu olduğunu, ne kadar anlaşılabilir olduğu ufak bir tartışma konusu. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri de şu oldu arkadaşlar. İçerisinde Disney Plus, işte Amazon Prime gibi, Netflix gibi film izleme platformlarının üçüncü parti uygulamaları yer alıyor. Yani bu uygulamaları indirerek yine televizyonunuz mesela akıllı televizyon değildir. Bu cihaz sayesinde adeta bir akıllı televizyon gibi kullanım yapabiliyorsunuz. Yani Netflix'teki filmlere ulaşabiliyorsunuz. İşte üyeliğiniz altındaki. Yani bayağı bildiğiniz akıllı TV haline getirebiliyor baktığınız zaman televizyonunuzu. Küçük bir multimedya hani portalı haline getirebildiğinizde zaten söz etmiştik. Yani kendi kişisel portalınız haline getirmenizin de ötesinde mevcut portallara da bu şekilde ulaşabilmeniz mümkün. Son olarak aldığım notlar arasında 256 adete kadar snapshot kaydı alabildiğinizden söz edilmiş. Asustor diyor ki 256 adet snapshot alabiliyor. Yani bu ne demek? Disklerinizi kullanıyorsunuz. Aynı zamanda işte bazen dosyaları siliyorsunuz. Bir tarihteki disk görünümü ihtiyaç duydunuz. Bir ay önceki disk görünümüne. Yani orada bir dosya vardı, orada bir fotoğraf vardı. Bunun silinmemesi gerekiyordu. Nasıl geri getireceksiniz? İşte bu snapshot seçeneği sayısı burada çok önemli. Yani bir nevi geri getirme kısacası, yani daha anlaşılabilir olması anlamında. Diskin o tarihteki dosyalarına hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Tabii bunun için disklerde elbette ki belli yerlerden feragat etmeniz gerekiyor ama bunu NAS kendisi ayarlıyor. Size söylüyor kaç tane snapshot ayırırsanız işte bu şu kadar yer ayıracağız, işte şu kadar tarihe kadar tutulabilir vesaire gibi. Bu da çok kolayca ayarlanabiliyor arayüz üzerinden. Bu önemli bir özellik olduğu için söylüyorum. Özellikle şirketler, işte işletmeler için çok önemli olabilir. Sonuçta yanlışlıkla silinen dosyalar geri getirilebilir olması lazım. Yani tek kalemde değil ki sildiniz, o silinmiyor arkadaşlar. Çok daha uzun bir süre bu snapshot özelliği sayesinde geri getirilebilir oluyor. Ve 256 adede kadar işte bu sayıyı, yani oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. İşte bunu siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arayüz üzerinden. Bunu da belirtmek lazım. Evet, genel olarak Asustor Lockerstor 4 AS6604T'yi inceledik. Karşımızda küçük bir multimedya cihazı, bir PC yer alıyor arkadaşlar. Bütün özellikleriyle donanımsal olsun, arayüz olsun, küçük bir bilgisayar olduğunu herhalde söylesek yanlış olmaz. Kutu içeriğinde gerekli olan, yani ihtiyacınız olan hemen hemen her şey geliyor. 2.5'luk veya 3.5'luk diskleri çekmecelere takarken gerekli vidalar kutu içeriğinde çıkıyor. 2 adet Ethernet portu var, 2 adet Ethernet kablosuyla birlikte geliyor. Bunların dışında bir HDMI kablosu çıkmıyor. İşte HDMI çıkışı var. Belki HDMI kablosu soranlar olabilir. Maalesef HDMI kablosu çıkmıyor. Onu sizin temin etmeniz gerek. Ve yine 90 wattlıkta bir, yani sıradan bir notebook adaptörü boyutunda oldukça küçük diyebileceğimiz bir adaptörle birlikte geliyor arkadaşlar. Kutu içeriği de bu şekilde kabaca. Evet, AS6604T böyle bir cihaz arkadaşlar. Eğer cihazla ilgili sorularınız varsa bu videonun altına yorum atabilirsiniz veya Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz. Başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.